Yani sen diyorsun şimdi kırmızı farklı bir paralel evrene gitti. Evet, tam bastığın gibi. Beni takip et. Aa, üzgünüm, ben yapmak zorundayım. Aa, lan bu ne? Ben hangi evrendeyim? Anga anga yemek yanga. Aa, lan bu ne? Galiba pembenin istediği şey bu. Hadi bakalım yeni güçlerimi test edelim. Ho. Pembe onları aldı. Çok güzel. Şimdi senin yanına bir portal açacağım ve oraya çabuk gir. Hadi bakalım. Aradığın şeyler bunlar mı? Evet. Hadi beni takip et, takip et beni. Burada bekle bir siyah. Ve gene başını kaşındırma. Ben birazdan geliyorum. Dikkatli ol siyah. Kötü bir çatışmada olabilirsin. Hiç de umurumda değil. Senin yüzünden piyano suya düştü. Al bakalım bunu. Bu kadar mısın sen ezik seni? Al bakalım bunu. Hayır. Ne oldu? Orandan kan mı geliyor senin? Aaaa! Gel buraya siyah. Senden korkan senin gibi olsun. Hayır. Eski, eski şeyime dönüşüyorum. Al bakalım, sen diğer evrene gidip benim görevimi yapacaksın. Ha ha ha. Diğer evrene gidip uzaylıya yardım edeceğim. Hadi bakalım. Ha ha ha. Beni asla kullanamazsın kırmızı. O cihazın işe yaramayacağını biliyordum. Ama gene geleceğim. Siyah.